Mehmet Ali Özer ilk düdük ilk dokunuş Kasımpaşa'dan. Furkan alamadı, kaptırılan top ceza sahası dışı şut pozisyonu. Mücahit kalesinde kaldı, hata destek var. Şimdi ceza sahası Gomis gol pozisyonu. Iron Gomis bir sıfır oldu. beşinci dakika Iron Gomez'in golü, bir sıfır öne geçiyor Kasımpaşa Kırşehir Futbol Kulübü karşısında. Gomis iyi bindirdi, Gomis iyi sokuldu, Gomis iyi baktı, Gomis iyi attı. İşte pozisyon. Engoy'un pası. Adeta en zor noktada. Ve bu sayede pek çok oyuncu değişik takımlara transfer olabiliyor. Göz önüne çıkabiliyor. Bu çok önemli. Yasin. Yasin orta ceza sahasına. Da Costa aldı döndü. Ortaya çevirdi. Gol pozisyonu ters dokunuş Erdem önünde buldu. Çaprazda ortaya gol geliyor mu dışarı? yedi otuz iki, iki kırk dört kale. Orada bir Engoy ama bu top dışarıda. Penaltı atar gibi pozisyon buldu ama topu dışarı vurdu. İşte bu da kaçar mı denilen pozisyon. Costa çok güzel diagonal pas. Selim çekti, içeride Engoy. Sekten top ceza sahasında. Şut şansı Gomis bıraktı. Plase dışarı. Engoy hareketli. Gökhan sağ kanatta Erdem koşu yolunda. Klas kontrol yumuşacık indirdi. Da Costa destek. Selim kaleye baktı. Şut şansı aradı. Selim verdi. Ara pası. Erdem, kaleci Mücahit sekti. İkinci hamle yine Mücahit. Da Costa. Kötü pas. İşte o an. Selim'in ortası Mücahit. Mücahit elinde kaçırdı. Mücahit büyük hata. Mücahit hata. Top dışarıya. Akıl almaz bir pozisyon. Da Costa. Mücahit'ten müthiş bir hata. Da Costa bu hatayı kullanamıyor. Bakın Mücahit. Top elden kaçtı. Da Costa. Hangisi zor sizce? Sorumuz bu. Kaçırmak mı atmak mı? Pası tek top. İçeriye doğru ceza sahası. Gomis ortaya gol pozisyonu ve gol! Erdem attı. iki sıfır oldu. kırk üçüncü dakika Erdem'in golü. Gomis taşıdı. Erdem attı. Top ağlarla buluştu. Skor iki sıfır oldu. Öncesinde bir faul var mı yok mu bakalım.
İşte Gomis ortaya, Erdem ağlara. Gomis bir attı bir attırdı. Ve ilk yarı bitti. İlk yarının skoru Kasımpaşa iki, Kırşehir Futbol Kulübü sıfır. İkinci yarı başladı. Düdük çaldı. Tuncer topun gerisinde. Orta ceza sahasına. Faul beklentisi. Şut şansı. Gomis iyi açtı. Plase, kaleci, dönen top. Boşta kaldı, savunma uzaklaştırdı. Orta ceza sahasına uzak tarafa gol pozisyonu. Önünden sekti. Geri çevirdi Gökdeniz. Atak devam edecek. Talha pres. Erdem. Talha kaptı. Talha. Talha ceza sahasında yerde. Maçın hakemi oyunu durdurdu. Beni yanılttın diyor ve Talha'ya sarı kart. Talha'ya yanıltıcı hareketten dolayı sarı kart geliyor. Gökay, Serdar ve şimdi de Talha. Tuncer aldı. Tuncer orta içeriye. Engo'yu açtı. Şimdi önünde. Arka alan. Gomis destek. Da Costa içeride. Gomis gole gidiyor. Gomis yerde. Top aldı. Da Costa müdahale. Dönen top. Erdem ayak koydu. Maçın hakemine baktım, oynayın dedi. Furkan'la çıkıyor şimdi Kırşehir Futbol Kulübü. Furkan süratli. Furkan hızlı. Furkan çabuk. Atağa destek var. Oyuna sonradan giren Talha da geldi. Furkan baktı. Talha aldı. Savunma yerleşti. Çok ağır kaldı Kırşehir Futbol Kulübü. İşte az önce penaltı beklenen an. Burada yerde kaldı. İki pozisyon arka arkaya. Önce Gomis, sonra Da Costa. Da Costa. Da Costa. Da Costa ve gol! Da Costa! Golü kime yazarsınız? Da Costa'ya mı yoksa Erdem'e mi? Atan Erdem ama golü attıran Da Costa. altmış birinci dakika. Erdem Çetinkaya'nın ikinci, takımın üçüncü golü.
Kasımpaşa'mızın üçüncü golü. altmış yedinci dakikada on bir numaralı formasıyla Erdem Çetinkaya.
Da Costa mükemmel oyundan düşürme. Hajradinovic hareketli. Ara pası Da Costa. Offside bayrağı kalkmadı. Topu oyun sahasında tuttu. Da Costa ortaya çevirdi. Sekti. Gol pozisyonu. Son anda savunma çıkarttı. Hat-trick şansı vermiyor. Erdem kaçan hat-trick'e yanıyor. Kaçan gole yanıyor. Korner.
Sadık da ileri çıktı. Orta içeriye, kafa yine olmadı. Erdem yine. Makus talihine isyan. Ziraat Türkiye Kupası'nda üçleme yapma şansı. Tuncer. Benyones. Orta içeriye ve direkten dışarı. Nuno da Costa bugün çok şanssız.
Fatih Üge.
Fatih oyunda otuz beş numaralı formasıyla. Orta içeriye, ceza sahası elle oynama, penaltı. Penaltı kazanıyor Kırşehir Futbol Kulübü. Penaltı. Dakika yetmiş yedi. Burada Gomez'in eline çarpmış. Gökdeniz topun gerisinde. Gökdeniz. Gökdeniz ve gol. üç bir. yetmiş sekizinci dakika. Gökdeniz'in golü. Fark ikiye indi.
Kırşehir Spor Kulübü'nün golü yetmiş yedinci dakikada dokuz numaralı formasıyla Gökdeniz Varol.
Gökdeniz de farkı ikiye indiriyor konuk takım. Serdar kaptırdı. Benyones. Erden hareketli. Ceza sahası içi. Benyones. Ortaya Hajradinovic. Alamadı. Arkasında kaldı. Penaltı. Bir penaltı daha. Yerde kalan isim Hajradinovic. Penaltıyı Erdem'e bıraktılar. Hajradinovic'e hayır dedi. Kaleci ve gol! üç birden dört bire. Hat-trick yaptı. Erdem'in gecesi. Erdem kırk iki, Erdem altmış bir, Erdem seksen. dört bir oldu. Sami Hoca ona şans verdi. Bu arada büyük hata. dört mü geliyor? Erdem Alatlı. <laughs> İnanılmaz. Ne yaptın Erdem? Ne ettin Erdem? Nasıl yaptın Erdem? Bu pozisyon nasıl kaçar? Erdem jest yapmak istedi. Hajradinovic'e pas vermek istedi. Sen at dedi. Ama bakın, bakın Erdem'in yaptığına bakın. Ah Erdem, vah Erdem. Hajradinovic, Omero. Harika bir maç oluyor özellikle Yıldızlar oyundayken. Şu pastaj, Brezilya'yı izliyoruz sanki. Ne oluyor? Neler yapıyorsunuz? Kasımpaşa inanılmaz. Benyones içeriye. Sanki samba vardı sahada. Samba, cinga yaptılar. Orta içeriye, kafa dışarıya.
Kasımpaşa samba yaptı sahada. Sanki Vava, Garrincha, Zagallo, Zico, Eder, Sokrates hepsi sahadaydı. İnanılmaz bir dans. Cinga yaptılar, Cinga. Bakın ortaya. Dakika seksen altı Talha. Gökdeniz top istiyordu. Hızlı bir top. Klas bir çalım. Ceza sahası içi. İkinci gol şansı. Gol pozisyonu. Şut. Savunma. Oh, müthiş çıkarttı. Ali Emre. İnanılmaz çıkarttı. Gözler maçın hakeminde. Ve maç bitti. Kasımpaşa Recep Tayyip Erdoğan Stadyumunda maçın skoru Kasımpaşa dört, Kırşehir Futbol Kulübü bir.